Çok kötüydü. Biliyorum ama artık aramaktan yoruldum. Sanki sonsuza dek yalnız kalmaya mahkumum.
Herkese merhaba, ben Wanda ve Balonu Patlat ya da Aşkı Bulun yeni bölümüyle karşınızdayız. Beş bekar beyefendimiz var. Alkışları alalım. Pekala, ilk bekar hanımefendimizi sahneye alma zamanı. Beyler, heyecanlanın. Hoş geldin.
Teşekkürler.
Adın ne ve kaç yaşındasın?
Adım Jules ve yirmi sekiz yaşındayım.
Anlat bakalım, ne iş yapıyorsun?
Kâr amacı gütmeyen bir kuruluşta çalışıyorum. Dezavantajlı çocuklara eğitim desteği veriyoruz.
Bu harika. Peki eğlenmek için neler yaparsın?
Hmm, ben evde olmayı, sarılmayı, film izlemeyi çok severim. Bazen de günlük tutmayı, bir şeyler yazmayı severim ve belki bir müzeye giderim.
Tamam, anlaşılan ilk balonumuz patladı. Onunla konuşup neler olduğunu anlamaya çalışalım. Merhaba. Adın ne ve kaç yaşındasın?
Yo, yo, ben Terence. otuz üç yaşındayım.
Pekala. Balonunu ilk patlatan sendin. Jules ilgini çeken biri miydi?
Hoştu. Ee, hoş ama çok sıkıcı.
Pekala, şimdi Jules'a soralım. Terence ilk başta ilgini çeken biri miydi?
Şey, iyi görünüyor. Ama benim için sadece görünüş yetmez. Ortak hobilerimiz olmalı. Ve pek ortak noktamız yok gibi görünüyor o yüzden.
Evet, kesinlikle yok. Düşündüğümden de sıkıcısın. Mesela kulübe gidip agalarla eğlenmeyi severim. Bilirsin, eğlenmeyi severim. Ve alınma ama hayatında hiç eğlenmemiş gibisin.
Evet, bu kesinlikle ilgilenmediğim bir şey. O yüzden bilmek güzel ve balonunu patlattığına sevindim.
Şimdi devam edelim.
Evet.
İyi eğlenceler.
Geciktim, üzgünüm. Ben Ro. Yarışmacıyım.
Başlamışlar bile.
Hayır, hayır, lütfen. Beni içeri alamaz mısınız?
Çoktan başladılar.
Ruh eşimle son şansımdı.
Bak, bir sonraki turu bekleyebilirsin. Şimdi sızlanmayı bırak.
Çok teşekkür ederim.
Evet, otur ve sonraki turu bekle.
Şunu birine kontrol ettirsen iyi olur herhalde.
Evet, tabii.
Jules, neden beylerimize bir soru sormuyorsun?
Okay, um... Sanırım beylerimizden bir partnerde ne aradıklarını bilmek isterim.
Adınız, yaşınız.
Carlos, yirmi dokuz yaşındayım.
Peki bir partnerde ne ararsın?
İşimi kurmama yardım edecek birini arıyorum. Oldukça başarılıyım ve bana destek olacak. Evin işleriyle, yemekle ilgilenecek bir kadına ihtiyacım var. Maddi durumum iyi, ben ona bakarım, o da bana.
Tamam, anlaşıldı. Adınız ve yaşınız?
Ben Ricky, otuz bir yaşındayım. Hava atacak güzel birini arıyorum. Bu yüzden.
Aa, Jules senin tipin değil mi Ricky?
Eğer ninem tipim olsaydı evet derdim ama yani giydiği şeye bir bak.
Peki sen ne diyeceksin Jules?
Yani giyim tarzımı seviyorum. Kapalı giyinmek kişisel bir karar ve açık saçık kıyafetler giyme ihtiyacı hissetmiyorum. Böyle bir ilgi istemiyorum.
İyi o zaman. Çünkü o şekilde giyinerek hiç ilgi çekemezsin zaten. So.
Ricky ilk başta senin tipin miydi?
Bence sevimli ama sadece dış görünüşe göre yargılamamaya çalışıyorum. Bu biraz yüzeysel bir şey ve ben gerçek bir bağ arıyorum. O yüzden.
Evet ama önce bir erkeği tavlaman lazım tabii. Biraz ten göstermen gerek. Bir erkeğin hava atabileceği bir kız olmalısın.
Bu senin tercihin, benim değil. Kendimi sunuş tarzımı seviyorum ve önemli olanın iç güzellik olduğunu biliyorum.
Haklısın. Teşekkürler Jules. Devam ediyoruz.
Ben Joel, otuz altı yaşındayım.
Peki bir partnerde ne arıyorsun?
Beni ve tutkularımı destekleyen birini istiyorum. Büyük hayallerim var, yanımda olup bana destek olacak bir kız arıyorum.
Tutkuların ne?
Müzikle uğraşıyorum. D J'lik yapıyorum. Ya SoundCloud'da birkaç bestem var. O tür şeyler.
Tamam, harika. Teşekkürler Joel. Adınız ve yaşınız lütfen.
Merhaba Wanda. Benim adım Kyle. yirmi sekiz yaşındayım.
Peki bir partnerde ne arıyorsun?
Şey, sanırım bunu söyleyen tek kişi ben olacağım. Hmm, Gelecekteki eşimi arıyorum. Ben hayatımı birlikte geçirebileceğim ve sonunda birlikte bir aile kurabileceğim birini istiyorum. Harika bir baba olmak en büyük hedeflerimden biri. Yani.
Yeah.
Evet, bu sözlere onay verenler var.
Biliyor musun anne, gerginim ama bugün o kişiyi bulabileceğimi hissediyorum.
Gerçekten mi ha?
Sadece bir içgüdü.
Şey, şaşırmazdım. Sen iyi bir adamsın ve her kadın sana sahip olduğu için şanslı olurdu. O özel kişi çok yakında. Ah, umarım bugün işler senin için yolunda gider, tatlım.
Pekala, gitmem gerek.
Tamam tatlım, iyi şanslar. E, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Komik olan ne?
Tam bir ana kuzusu musun? Kaç yaşındasın? otuz mu?
yirmi sekiz yaşındayım ama annemle iyi bir ilişkim olmasının nesi yanlış?
Sadece kadınlar annesi olmadan yaşayamayan bir erkek istemezler. Bu üzücü.
Ve eğer gerçekten o kişiyi arıyorsan burası sana uygun değil.
Cidden hayal dünyasında mısın?
Ne demek istiyorsun?
Jul, şimdi sıra sende. Bir balon patlatma zamanı geldi.
Tamam. Üzgünüm.
Neden onu seçtin?
Şey, gelecekteki eşimi desteklemeye inanıyorum ama aynı zamanda dengeli bir ilişkiye de inanıyorum. Birbirimizin pompon kızı olmalıyız. O da benim tutkularımı desteklemeli. Ama onun umduğu şeyin bu olduğundan pek emin değilim.
Hah, yok, ben kimsenin pompon kızı değilim. Her neyse, balonumu patlatman iyi oldu.
Nedenmiş?
Asla onun kadar sıradan bir kızla çıkmazdım.
Seni kırmak istemedim. Sadece o cevaba takıldım. Biliyorsun, eminim sen.
Şey, eminim sen benim yaşam tarzıma ayak uyduramazdın. Neyse. Umarım pompon kızını bulursun.
Kulağa gerçekten özgüvensiz geliyorsun. Öyleyse doğru kararı vermişim gibi görünüyor.
Adamım yeter. Sıradaki gelsin.
Tamam, lütfen sakin olalım. Hadi lütfen kaldığımız yerden devam edelim.
Ciddi olamazsın. Gerçekten burada aşkı bulacağına inanmıyor musun, değil mi?
Başka neden bir flört programına geleyim ki?
Takipçi kazanmak için. Bu yüzden.
Aynen. Arkadaşım katıldı, on bin takipçi kazandı.
Ben sadece balonları patlatmak eğlenceli olur diye düşündüm.
Peki ya gerçek aşk? Siz üçünüz buna inanmak istemiyor musunuz?
Gerçek aşk mı? Evet, tabii burası bir peri masalı değil. Gerçek dünyada yaşıyoruz da gerçekten birini bulmak istiyorsan böyle bir enayi olmayı bırakmalısın.
Ve bir ana kuzusu olmayı.
Bu programın bunun için olduğunu bilmiyordum.
Üzgünüm, peri masalı balonunu patlatıyorum ama gerçek dünyadayız.
Gerçek aşkmış.
Çok aptalca. Bu adam da kim?
Pekala Jules, son turumuza geldik. Şimdi kalan beylere son bir soru daha yöneltmeni rica ediyorum. Kalan bekarlara ne sormak istersin?
Tamam, sanırım şunu bilmek isterim. Gerçek aşka inanıyor musunuz?
Bir romantik. Beyler cevaplarınızı duyalım bakalım. Ne düşünüyorsunuz?
Gerçek aşk mı? Bu olsa olsa kadınların uydurduğu bir fantezidir. Gerçekçi değil. Bak, hoşlandığın biriyle tanışıp onunla bir yuva kurmalısın. Gerçek aşk olup olmaması önemli değil. Yeter ki karşılıklı çekim olsun. Bence bir ilişkiyi gerçekten yürüten şey işte tam olarak budur.
Peki ya siz beyefendi?
Um, şey, itiraf etmeliyim ki ben sanırım umutsuz bir romantiyim. Evet, gerçek aşka inanıyorum ve ne kadar sürerse sürsün bunun uğruna beklerim. Bana göre hayatını birlikte geçireceğin kişi. Çok dikkatli verilmesi gereken bir karar. Ve partnerimi sevdiğimden emin olmak istiyorum. Yaşlanıp kırışıklıklarla doluyken bile.
Pekala, şimdi son kararını vermen için sözü tekrar sana bırakalım.
Kulağa aptalca gelebilir. Ama ben hala buna inanıyorum.
İnanıyor musun?
Etrafına bak. Hepimiz ünlü olmak için buradayız. Mesele aşk değil, mesele takipçi kazanmak.
Mesele kamerada iyi görünmek, popülerlik kazanmak, eğlenmek, anlıyor musun?
Son zamanlarda uygulamalara girdin mi hiç? Bulunacak aşk falan yok. Burası bir Disney filmi değil.
En fazla umabileceğin zengin birini bulmak ya da viral olmak.
Anlıyorum.
Burası bir flört programı. İnsanlar aşk için değil, izlenme için buradalar. Yani ciddi olalım.
Bu kadar çaresiz görünmek hiç hoş değil.
Belki de haklısındır.
Aa, sonunda ana kuzusuna laf anlatabildik.
Şimdi Jules, son kararını verme zamanı. Lütfen bir balon daha patlat.
Her neyse.
Peki Jules, Terence ilk başta ilgini çeken biri miydi?
Evet, öyleydi. Ama kesinlikle aşka inanmayan biriyle olamam. Aşk sadece fiziksel değildir.
Kendini kandırma.
Ne dedin? Ne dedin?
Kendini kandırıyor dedim. Belli ki biri büyürken çok fazla Disney filmi izlemiş. Sana küçük bir tavsiye. Büyü artık tatlım.
Bir şey diyecek misin?
Evet, onun böyle hissetmesine üzüldüm ama bu sadece iyi bir eşleşme olmadığımızı gösteriyor. Aşk sadece fiziksel çekim değil, önemli olan sağlam bir temele ve ortak değerlere sahip olmak. Ve ben bunun arkasındayım.
Pekala. Buraya geçelim. Bize adını tekrar hatırlatır mısın?
Kyle.
Merhaba, Kyle. Ayakta kalan son erkek, Kyle, Jules'la bir randevuya çıkar mısın?
Evet, kesinlikle, seve seve. Kendisi gerçekten harika bir kadına benziyor.
Ve Jules, Kyle ile bir randevuya çıkmak ister misin?
Çok isterim. Buradaki erkeklerin arasında en samimi ve dürüst olan o gibi görünüyor. Benim gibi umutsuz bir romantik olması da hoşuma gitti, o yüzden.
Ah, sanki evet, havada resmen aşk kokusu var gibi.
Evet, ben de aynı şekilde hissediyorum. Ne istediğini bilen ve bunu söylemekten korkmayan bir kadına bayılırım.
Aa, hmm. Teşekkürler Kyle, bu çok tatlı.
Hop!
Bir eşleşmemiz var. <laughs> Herkese teşekkürler, Jules ve Kyle. Umarız bu gerçek bir aşk bağlantısı olur. Siz ikiniz sahne arkasına geçebilirsiniz. Biz de bir sonraki yarışmacımızı çıkarmaya hazırlanırken.
Yeah. Buraya gelmek bir hataydı.
Öyle mi?
Aşık çocuk, hala bir sonraki tura katılmak ister misin? Sonuncuyu bitirdiler, bir sonrakine hazırlanıyorlar.
Um, ben.
Randevumuz için gerçekten heyecanlıyım.
Bekle ne?
Ne oldu?
Ciddi olduğumu sanmadın herhalde. Değil mi?
Şey sanırım. Evet. Orada randevuya çıkmak istediğini söyledin ve bana o güzel iltifatları ettin ve ortak noktalarımız olduğunu düşündüm o yüzden. Kafam karıştı.
Dinle, ben sadece interneti etkilemek ve sosyal medyada daha fazla takipçi kazanmak için buradayım. Hafta sonuna kadar elli bin takipçiye ulaşmaya çalışıyorum.
Ciddi değilsin, değil mi?
Hmm, bak oradaki her şey sadece bir numaraydı. Buna gerçekten kandığına inanamıyorum.
Sana inanamıyorum. Daha demin umutsuz bir romantik olduğunu ve gerçek aşkı beklediğini söylüyordun. Ne yani?
Duymak istediğim buydu, bunu biliyordum. Yanılıyor muydum? Belli ki işe yaradı, değil mi? Hiçbir aklı başında erkek söylediğime inanmazdı. Hey, sen de takipçi kazanırsın. Yani nasıl giyindiğine bakarsak pek zannetmiyorum ama yine de.
Sen de onlar gibisin. En azından onlar yüzüme söylediler. Ben gerçek bir şey aradığım için buradaydım. Senin gibi sahte değilim.
Kızları peşime takmaya geldim. Sen de işe yaradı, takipçi sayım için de yarayacak.
İnanılmazsın.
Ne? Yani sen şimdi gerçekten de bu saçma sapan YouTube yarışma programında hayatının aşkını bulabileceğini falan mı sandın? Komik.
Wow.
Gerçekten düşündüğümden bile daha safmışsın. Sanırım artık gerçekten hoşça kal demenin zamanı geldi Jules.
Anne, aradığına o kadar sevindim ki. Buraya gelmek büyük bir hataydı.
Sanırım bir sonraki turu pas geçeceğim. Burada aradığımı bulabilecekmişim gibi görünmüyor.
Berbattı. Hmm. Biliyorum ama artık aramaktan yoruldum sanki. Hmm. Sonsuza dek yalnız kalacağım gibi.
Sen iyi misin? Özür dilerim, ittirmek istemedim.
Aa, hayır, ittirmedin. Aksine beni kurtardın. Teşekkür ederim. Ben iyiyim. Kıl payı kurtuldum ama neyse ki sen buradaydın.
Ne yapıyorsun burada? Yarışmada mısın?
Aa, evet. Az önce yarışmayı bitirdim ama açıkçası benim için tamamen zaman kaybıydı.
Bunu duyduğuma üzüldüm. Aslında ben de dört gözle bekliyordum. Sonra aynı şeyi fark ettim. Buradaki kimse gerçek aşkı bulmak konusunda ciddi değil.
Kesinlikle.
Sanki artık kimse gerçek aşka inanmıyor gibi. Üzgünüm, adını bile sormadım.
Ben Jules. Juliet'in kısaltması.
Ben Rona Romeo'nun.